Ücretsiz mi?
Evet abi.
Hiç.
Bu hafta ücretsiz abi.
Neden ücretsiz bugün kabak?
Abla ilk çıktı da kendi mahsulümüz, o yüzden ücretsiz. Yani ilk haftası bu şekilde, sonra devam edecek yani normal.
Evet. Evet, bereketli olsun diye mi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Kabak salatalık da var abla.
Salatalık da mı ücretsiz?
Evet, salatalık ücretsiz abla.
Gerçekten mi?
Evet, o yeni salatalığıdır hem de.
Aa.
Eski salatalıklardan bu orijinal salatalıktır. Tadı falan farklıdır.
Tokat, Tokat Çarşamba Pazarı'na bekliyoruz sizi. Böyle bir şeyle karşılaştık.
Bugün bedava, yarın parayla diyor musun?
Ne kadar kabak?
Gel.
Hayırlı işler.
Sağ ol teyzem, bedava teyzem, gel. Al gel oğlum.